Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanala abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak da bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Bilmiyorum ya açık tonu kullanırım ya da bir koyu tonu kullanırım. Modelimiz bu arkadaşlar. Dalda bu şekilde dört fıstık şeklinde. Şimdi işimize başlayalım. İpin ucunu tığ battısına sabitledim ilk başlarken. Şu şekilde bir modelimiz var. üç adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekiyorum. dört zincir çekip bu aradan girip kapattım. Tekrar üç adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battıda sabitliyorum. Yine üç adet zincir çekiyorum. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. dört zincir aradan gir, kapat. üç adet zincir yandaki tığ battıda sabitledim. üç zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. dört zincir aradan gir, kapat. üç zincir yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. Bu şekilde ara noktamızı verip gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi yine üç zincir çektim. Başına bir alıp yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet zincir çekip dönüş yapıyorum. Önümdeki ilk tepeye girip sekiz adet zincirimi sabitledim. Bir yuva oluşturdum. Bir zincir çekip dönüş yaptım. Oluşturduğum yuvaya giriş yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip başına iki aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bu aradan girip kapattım. beş tane de sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci yuvada sabitleyerek. Bu birinci dalımız arkadaşlar. Bu işlemi dört kez yapıyorum. beş zincir çektim. Başına iki aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. dört tane çubuğa beşinci yuvada olmak üzere beş tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, beşinci yuvada kapatıyorum. Bu iki dalımı nasıl yapmış isem toplamda dört tane dal yapalım. Aynı işlemde dört dalımı yaptım. Şimdi dibindeki aynı yuvaya giriyorum. Bir sık iğnesi yaptım. İki tane sık iğnesi yaptım dallar bittikten sonra. Şuradaki araya giriyorum bir sık iğnesi ile üç tane zincir çekiyorum. üç zincirimi aşağıdan ilk tığ battıya girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir aldım, yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu aradan girip kapattım. Tekrar üç adet zincir çekip yandaki tığ battıya sabitledim. Yani yine ara noktamızı vermeye devam ediyoruz. Verdiğimiz arayı tamamladıktan sonra dönüp yuva oluşturup bu dalları yapacağız. Ben bir, iki, üç, dört, beş, altıncıdan dönüp bu dalları yaptım yuvamı oluşturup. Sizler ilk aranız kaçsa o şekilde devam edeceksiniz. Yani ben arada bir, iki, üç, dört tane kalması için bir, iki, üç, dört, beş, şu da beşinci, bu da altıncıdan dönüp buraya kapatıyorum. Burada dört tane kalmış oluyor. Siz de ilk aranız kaçsa o şekilde devam edeceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üst kısmı için ilk tepeme sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Başına iki kez aldım. Yuvaya girdim tekrar tepeye. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Burada iki adet zincir çektim. üç çekelim hatta. Başına bir aldım. iki trabzan arası girip ilmek alıp üç zincir boyutunda uzattım. bir. Başına bir al gir uzat. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Başına bir aldım. on üçüncü yeşil yuvadan aldım arkadaşlar. on üç. İpin ucunu alıp hepsinin içinden ilmeğimi yukarı çektim. Bu şekilde. İpin ucunu alıp burada kapattım. bir, iki, üç, dört kez aldım başına. Yine dibindeki yuvama girdim. Önce bir çektim. Sonra iki, sonra iki, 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 iki çektim. beş adet zincir çekiyorum. Buradaki zincirime girip kapattım. Burayı sık iğne yaparak iniyorum. beş, altı, yedi, sekiz sık iğnesi yaptım. dokuzuncuyu dibindeki yeşil yuvada sabitledim. Araya bir, iki, üç zincir çekiyorduk sanırım. Evet. iki de olur arkadaşlar. iki zincir çekelim araya. Yandaki tepeye sabitleyelim. Tekrar beş adet zincir. üç, dört, beş. Başına iki aldım. Aynı tepeye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıp çıkış yaptım. üç zincir çektim. Başına bir aldım. Bu boşluğa girdim. İlmek topluyorum. üç zincir boyutunda. iki, üç, dört, beş, altı, başına al gir, ilmek al. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, başına bir aldım. on üçüncü yeşil yuvadan aldım. İpin ucunu alıyorum. Hepsini içinden yukarı çekiyorum. Çok sıcak, ellerim terledi, zorlanıyorum. İpin ucunu aldım. Buradan kapattım. Başına dört kez alıyorum burada. Tekrar yeşil yuvama giriyorum dibine. İpin ucunu alıp önce bir, sonra da ikişer ikişer alıp yukarı çıkış yapıyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bakın buradaki zincirime giriyorum. Kapattım. Burayı sekiz tane sık iğnesi yaparak iniyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dokuzuncuyu dibindeki yeşil yuvada kapatıyorum. İki zincir çektim. Hemen yandaki yeşil yuvama girip sabitledim. İşlem aynı arkadaşlar. Bu iki yaprağımda ne yapmış isem orada da aynı işlemi yapıp tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, aynı işlemi tekrar ederek dört yaprağımı da tamamladım. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.